Arkadaşlar Yeşil gibi birkaç gün elveda videosu yapmış. Oğlum YouTube'a ne oluyor? Biz Sans. Bir tane daha Sans var. Ama önceki ismini söyleyeyim. S K S K fanı olan. Bir de ben. Sans. Hasan ama S K fanı olan ben. üç kişi kanalı kapattı. İkizlerdeki dört kişi. Ben bugün kafamı kaybettim.
Bunu konuşacağımız aklımın ucundan şurasından bile geçmedi.
O kadar. Var mıydı ki kanka?
Ama artık geçti yani.
Var mıydı ki diyorum sana.
Okulda rastgele yürürken birine bir anda çarptım.
He, birine bir anda çarptın, sonra kafan şöyle oldu. Ulan benim bacağım kırıldı.
Birine.
Arkadaşımın bacağı kırıldı.
Ben çarptım şu an.
Saygı olun. Yoruma gelsin.
Hatta ambulanstan falan geldi. Şaka yapmayın. Şu an bu videoda bir eğlence
Sarı civciv yokken Sarı civciv yokken bacağı kırıldı. Sarı civciv kim onu bile söylemeyeceğim.
eğlence olmayacak.
Sarı civciv de. O kendisini tanıyor.
Sadece konuşmam gereken bir şey var. Elimi de görüyorsunuz. Bakın elimde de bayağı bir yara var.
Oğlum sen ne yaptın? Doors oynarken bak bak bizim bahçede Doors oynama yeri küçücük bir kare.
Şu elim görüyorsunuz sapasağlam ama bu
Servislerin çıkış alanı. Orada Doors oynuyordu. Oynuyoruz yani.
elim hiç de sağlam değil.
Sizin de bir boşluk yok muydu? Bir de biz bedene hayvan kadar bahçemiz olduğu için biz tek başımıza bir yer vurup orada oynuyoruz. Öyle bulamadım. <laughs>
Ee, gözlüğüm vardı ama gözlüğüm düşünce
Evet kanka çok.
kırıldı.
Evet kanka çok belli oluyor. Gözün şaşı oluyor bazen.
Yani iyi bir durumda değilim şu anda hiç.
Allah Allah.
Yani bu konu hakkında konuşmayı istemiyorum. Kimse de
Bu arada evde mi hastanede mi diyeceğim de hastanede galiba.
korkmasını istemiyorum çünkü yani sizin korkmanıza gerek yok. Eğer size bir şey olursa da ben
Baba baba göz şaşmış. Bir taraf şuraya bakıyor, bir taraf şuraya bakıyor bak. Göz şaşmış.
korkarım. Bir de kuşumu, yeni kuşum benim için herhalde
Kuş kuşu var evet. Maviş. Mavi mavili jokoli. Sen o yoruma şey yazıyor.
evdeki en önemli şey.
Benim ne alaka?
Ama eğer YouTube dersek en önemli şey sizsiniz benim için. Ama böyle işte fazla rahat göz bile kırpamıyorum.
Ya iki yüz kırk bir kişiyi nasıl önemseyeceğim kanka? Aralarından biri de benim iki yüz kırk.
Yani görüyorsunuz şu an korkmuş durumda değilim. Ama cidden yani gülme duygusunu kaybetmiş gibiyim.
Kesin ağladı bak. Yüzde yüz. Yüzde yüz ağladı.
Yani güleceğim bir şey yok burada. Bugün gülmek zor ya olacak benim
Şimdi güleceğim bir şey yok diyeceğim de güleceğin bir şey vardır. O da Ohio. Direkt.
için. Yani şu an giriş bile yapmadığımdan ne kadar kötü olduğumu anlamışsınızdır. O kadar kötü oldum ki neredeyse beni okulun o
Hiçbir şey görmediniz arkadaşlar. Geri geldi.
oraya bir yere indirdiler ve ambulansı
Ambulansa bindin. Oğlum sen nereden düştün? on beşinci kattan mı düştün?
On beşinci kattan mı düştün am?
beklettirdiler. Yani ambulansla beraber gittim hastaneye.
Haydo geldi aklıma.
Şuramı görüyorsunuz zaten, bura bayağı şey olmuş.
Kanka ben renk körüyüm ya. Siyah mı o? Ne o?
Bantları çıkarırken de zaten canım acıyacak kesin.
Ten rengi.
Yani şu an hiç
Ya adam Doors fanı ya.
bir video gelmeyecek gibi, yani bu herhalde bir iki ay falan sürecek. İki ay sonra belki iki üç ay sonra belki video gelir. Zaten üç ay sonra daha da müsait olurum çünkü üç ay sonra okul bitiyor bizim. Yani şu an okula gidecek durumda değilim zaten. Sonuncu şeyde beden dersindeydim. Keşke tek olsaydık beden dersinde.
Doors fanı değil mi?
Ben yani
Doors fanı.
üç kişi ders yapacaktık gerçek hayatta ama
Bak ben ne dedim? Ben ne dedim? Bu çocuk Doors fanı. Abi bu çocuk Doors fanı. Git ismini Screech yap.
durumlar iyi değil işte. Mesela fazla konuşmak istemediğim
Ya abi senin niye gözü... Oğlum senin niye gözün şaş...
için bence burada videoyu bitireyim. Çünkü şu an yeni fazla video yapacak durumda değilim.
Bayağı.
Bay bay.
Ha video yapacak durumda değilim der. Adam edit yapar bak. Video yapacak durumda değilim der. Adam edit yapar. Edit yapar. Adam edit yapar. Video yapacağım durumda değilim der. Birkaç gün elveda bak. Flipa klipten yapmış. Let me'sin gözüne benziyor. Ay let me'sin göz tipiniz. Ya artık sen eğer üç ay gideceksen ya askerlik bölümü de üç ay bitti arkadaşlar. Yani görüşürüz. O zamana kadar ben Sans Baba askerde bölüm on bir yaparım. Vita askerde bölüm onu yaparım. Yani bay bay. Ne diyeyim ama.